Ve merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'la ilgili oynayacağız. Hı? Bu mu yani? Akılsız teknoloji. Minecraft. Minecraft'a like atan var mı? Evet. Evet. Var tabii ki de. Elmaslarımız. Elmas, elmas. Elmas teknolojisi. Elmas teknolojisi. Elmas teknolojisi. Ve like atan bir köymüş. Bu şapşal. 9 enerji. Vay, yaşadım ben. Uçtum havada. Çok bile. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve indirimler açmayı unutmayın. Ya zaten cam takılıp be. Ağzı kendim geldi be. Cennet gibi. Cennet anlatacağım. Su basmıştı evime. Geçenki videoda su basmasın kötülüğü oldu bu engel.
Lağma fırlatır.
Dabala bala bala bala.
Mahvoldu. Herkes konuştu ve taşır taşır herkes öyle.
İyi ev yapacağım bir şey sürdüm. Ha, indirimler açın be. İyi seyir. Benim için haklı. O sefer yok. Like butonu çalıştı. Aa, like butonu çalışmış. Anlamadı. Pres yaptılar öyle. Ama kapalıymış. Gerçekten kapalı mı? Not. Ah, şunu başar. Çut. Çut çut diyor. Teknoloji adam. Teknoloji adam mı?
Etini yıkıyor bak.
Tamam.
Ada bak şu ada bak bak şu defterini deneyim.
15 kel adam. Kel adam. Kel. Dijital. Dijital görüşü.
Nasıl da Koyuyorum. Jerry mi? Aptal Jerry.
Aptal dedi.
Abi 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 bir şey göstereyim.
Tara. Tara. Çenemi kanızım.
Ne?
4600 mü? Ta çıldırmış. Ta şah. Şah ve mat. 16.000 dolar. 31 32.009 ayı. 32.000 dur ayı. Da. Da ay mı ya? Teknoloji adam. Ne düşünürsün bellere? Dedi. Onun gibi. O zaman da bas oldum ya. Be. Onun için çalgın adam diyor. Onun için çalık salladı tuttu.
Videomuzun hangi video?
Ah.
Başladı?
Az telefondan bir şeye bakabilir miyim? Bir şey.
Ya Melisa.
Tamerler şapşalı.
Video üzerinden videolar. Dum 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 dum.
Kiraz, sen bana baktırmadığın için de sana vermeyeceğim.
Yeah.
Sana dökün.
Selam ayala. Erkek adam.
Hadi.
Uy, erkek adam mı? Ne kadar düşüncesiz. Çaresiz kişiler olmaz. Yani dombilik adam mı? Dolu dövdü. Aa, dövmüş adammış. Çok az kaldı. Oy. Sürüt. Ya adamlar hep bizim çaremizi bozuyor.
Hadi be.
Hacım bacım be de dedi. O minik kurtlar. Acaba ne iş olurdur ya?
Kurt mu?
Mini mini tanrım. Bölüm görüşürüz.
Sen tanrı değilsin.
Tanrı mı? Tanrı ne iş hasta? Bak 15 bin saat bekliyorum. Hala üzerimize basamıyoruz. Oğlum, ne olur Allah'tan.
Dü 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 dü. 22 Mayıs'ta oturuk bir eşya. <laughs> Oturuk eşya yok ki.
Ye bakayım. Num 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 num. Num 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 num. Num num. Vermeyeceğim.
O şapşala yenmem. Ana.
Ye bakalım. Num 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 num. Num num num.
<laughs>
Ben bir kelebeğim. Beni yemek isteyenler yer. Kime gitmek isteyeyim? Kime gitmek isteyeyim? En iyisi mi Melisa'ya gitmek isteyeyim. Ya da Tamer'e mi gitsem acaba? Gideyim bakayım. Yok yok. Ben kararımı veremedim. En iyisi mi ikisinin ağzına da gideyim.
İkiz.
Ya da sadece Melisa'nın ağzına gideyim. Evet evet. Ya da Tamer!
Balık. Balık. Ah, da, da.
Ben de bir kelebeğim, beni yemek isteyenler yer. Acaba kime gitsem? Onun ağzında bir tane varmış. O zaman ben de Melisa'ya gideyim. Ya da hayır. Tamer'e gideyim. Ya da Melisa'ya. Evet, Melisa'ya gideyim.
Ölüm adamı. Tiş tiş tiş.
Tamer yiyorum. Tamer yeniliyor. Tamer yiyorum. Kaçsana hadi. Sen niye yiyeceksin beni? Tamer dur. Kelebekler beni. Ben Melisa'ya gideceğim ya. Beni öpenler yiyebilir. İlk Melisa öptü. Maalesef Tamer'cim bugün sana gitmeyeceğim. O dur, arkadaşıma söyleyeyim. Arkadaşım da sana gelsin.
Yatağa bulaştırmayın Melisa.
Tamam. Bulaştırmam. Ben
Ben de onu sevdim.
Ben Melisa'ya gideyim. Nem nem nem. Zaten Tamer bir tanecik yemiştir. Tamam, şöyle bir yarışma yapalım. Beni ilk öpen beni sen. İlk Melisa öptü canım. Öp beni bakayım. Şimdi yenilme sırası. Aa, koparalım.
Az kalsın Menzo beni kopartıyordu.
Ben neye gittim?
Hemen karakteri ben oynayacağım ya.
Teleklere. 14.80 Mayıs. Ne kadar şaşırtıcı.